Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda BOTAŞ düzeyinde farklı iki atamasından bahsedeceğiz. 30 kişilik engelli kamu personeli ataması ve 121 kişilik normal düz memur ataması, personel ataması olacaktır arkadaşlarım. KPSS puan türü istiyor tabii ki 121 kişilik atamada. Diğerinde ise EKPSS düzeyinde sizler sınava girdiyseniz yeterli sayılmaktadır. Pekala. Şimdi engelli düzeyindeki 30 kişilik alama baktığımız takdirde genel itibariyle adalet veya muhasebe vergi uygulamaları bölümü mezunları başvurusunu yapabilecektir. Adana'ya, Ankara'ya, Aksaray'a, Erzurum'a, İstanbul'a, Kırklareli'ye, Tekirdağ'a kadrolar açılmış durumda arkadaşlar. Her birine 5, 13, 2, 3, 5, 2 gibi rakamlar ayrılmış durumda arkadaşlar. Sizler başvurularınızı şöyle biraz daha yaklaştırayım, daha iyi göreceksinizdir. Buradaki genel hükümleri taşıyacaksınız. İşkur'da talep edilen iş gücüne sahip olmanız lazım. Yani şu bölüm mezunu olmanız lazım. İşe başlatılan işlerin deneme süresi 60 gündür diyor. İşe başlayan işçiler 3 yıl boyunca herhangi bir farklı yerde tayin isteyemez diyor. Ve 35 yaşını doldurmamış olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Genel itibariyle özel şartların hepsinde bunlar mevcut. Bu EKPSS 30 kişilik alımdan bahsettik. 120 kişilik kadroda ise bakın bazı birkaç yerde YDS puanı istiyor. Bunları dikkat almanızı istiyorum arkadaşlar. Zaten ben bu linkli tabloyu, başvuru ile kısımları hepsini bırakacağım yorum kısmına. Rahatlıkla erişim sağlayacaksınız. 11 ile 15 Aralık tarihleri arasında İşkur internet sayfası üzerinden yapacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Sizler İşkur'a girdiğiniz takdirde açık işler düzeyinde ünvan veya arama motoruna BOTAŞ yazdığınız takdirde ve ara butonuna tıklayıp incelediğiniz takdirde aşağıda BOTAŞ'la ilgili bütün ilanları göreceksiniz. Uzman yardımcısı ataması olacaktır. Lisans düzeyinde hukuk mezunları başvuruyor. Hukuk mezunları dışında farklı birkaç uzman yardımcısı daha ataması var. Onunla da bilgisini biraz aktaracağım. Mühendis ataması olacak. Bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, elektrik mühendisi, makine, inşaat, enerji, petrol ve doğalgaz veya bunların dışında bakın uzman yardımcısında Siyasal Bilimler Fakültesi veya İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi yani SBF veya İİBF'ler başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Uzman yardımcısı düzeyinde farklı farklı alımlar mevcuttur. Matematik, istatistik, harita mühendisliği, çevre mühendisliği, SBF, İİBF veya bunların dışında yine farklı farklı alımların var olduğunu görmekteyiz. Teknisyen düzeyinde elektrik elektronik düzeyinde alımlar mevcuttur. Makine, elektrik elektronik, inşaat teknolojisi, makine mühendisliği, elektrik mühendisliği, inşaat teknolojisi, çevre mühendisliği, inşaat mühendisliği tekrardan farklı farklı yine kadrolar açılmış durumda arkadaşlar.
Daha sonraki süreçte metalurji malzeme teknolojisi düzeyinde mezunsanız yine başvurunuzu buraya yapabilirsiniz. Doğal gaz tesisat teknolojisi düzeyinde yine ön lisanslar başvurusunu yapabilecektir. Ağırlıklı olarak ön lisans ve lisanslara pay ayrılmış durumda. Lise düzeyindeki alımlar bu BOTAŞ atamasında mevcut değildir. Sadece lisans ve ön lisansın bazı bölümleri mevcuttur arkadaşlar. Dediğim gibi zaten ben linkleri yorum kısmına sabitledim. Detaylı bir şekilde bütün hepsini inceleyebilirsiniz. Çok fazla vaktinizi almadan önemli bilgileri aktarmış oldum. Her iki ataması da 11 Aralık'ta başlayıp 15 Aralık'ta sona erecektir. Haberiniz olsun arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedefinize ulaşım sağlarsınız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.